Tamam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bonjour. Pavyondan kaçanlar. Hoş geldiniz.
Anne sen konuşma. Velet Nur konuşmuyor. Çünkü velet.
Evet, yanımızda bir tane velet var. Bakın işte bu velet. Oyun oynuyoruz. Demonology oyunu. Biraz girdik. Puan kastık ki harita açılsın. İşte burada haritalar falan filan var. Cin buluyoruz işte. <laughs>
11 link ayol.
Nurçiban'ın cinlerini çıkarıyoruz. Hadi başlayalım.
Hadi koyalım.
Yes bitch. Oh my Sheila.
Evet.
Ay bir şey diyeceğim.
Hadi
Ben bir şey yaptım ayarlarda artık şu anda.
Pavyon kızsın.
Ay ayar.
Kıracak ulan. Bakalım cin nerede sıçıyor?
Şu an hiçbir tepki vermedi.
Bana diyor. Ama burası değil bence.
Cevap
Peki burası mı?
tepki ver.
Okey şimdi. Cin 30 bin çıkıyor.
Şeyde burada.
Bence de burada çünkü 17.
Burada.
Evet burası.
Ay neredesin?
Kitabı var. Kitabı attı.
Zarını sık.
Tanrım. Işık kapatıldı. Bu çünkü buraya düşecek mi? Kız ışık kapalıymış. Pardon. Buk nerede? Buku nereye koymuş salak? Buk burada kalsın. Evet ışık kapalı.
Neredesin şimdi?
IMF'yi 5-6 mı?
Hayır. Şimdi bir daha bakacağım. Şu an yok bile yani burada.
Kesin tuvalette.
Sıçıyordur. Hem de ishal. <laughs> Burada. Şimdi canım.
Kız ben ekranda beyaz şeyler görüyor musun?
Böyle bayağı bir küreleri oldu. Başka da bir bilgimiz yok.
Evet buradalar.
Güller solmuş.
Oh my god nasıl olur?
İki tanesi kaldı şu an.
İki tanesine be salak mısın sen de? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kalmış.
Bir tane kaldı.
Neden ki?
Şimdi bir tane mum yakacağım. Çünkü mumla etkileşime girmesi gerek.
Hava eksik, hava eksik.
Evet, bir tane wax kaldı. Onu seçin işte canlarım.
Başka ne seçtiniz ki?
Bir şey seçmedik. Mum söndürücü.
Gül de şey
Düşürücü. Al şeyi.
ne
Al bunu. Kaç olmuş?
uçuşan hayal küresi var mı ki? Evet varmış.
Bunu buraya atacağım, tamam mı? Bunu buraya attım. Haberin olsun. Kızımı bayağı iyice bir şeyler yapıyordu kendisi. Şimdi gidip sinirlendirebiliriz aslında. Çünkü çıkabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Görevlerimize bakalım.
Atıl vardı.
Evet, şimdi konuşmadı zaten. Bunu kızabilirsin. Bakalım. Evet.
Sen aramızda en akılsız velet.
Budur Rage. Yakalanırsa benim.
Benim. Hayır benim.
Evet. Bunu al ve kapat şuradan ucu be. Hadi gel. Wow. Ay mum yakacağız. Dışarıya çık. Kamerayı al. Aç bu kapıları.
Kız yine bu sıkışmış bu lafını kanka.
Benim.
Eşek.
Kamera
Kamera.
Melek çık dışarıya arkanda.
Sana mı?
Arkamda bir şey yok.
Son bir mum. Yaktım.
Tanrı ben giriyorum.
<laughs>
Ananı.
Giremiyor.
Kapa kapıyı mı? Kafayı yedi. Yemin ederim yedi. Tek kapıyı. Kapılara.
Ne oldu?
Hala açılmıyor.
Oğlum Batman.
Hala açılmıyor. Hayalet nerede? Hayalet nerede?
Hayalet olarak beni çekmişler. Kafamı çekmişsin.
Tamam, kapı açıldı. Çıkabilirsiniz şimdi.
Önümdeydin ne yapayım ucu bebelet.
Ama hayalet yapmış.
Ay Sara korktum. Allah belanı versin.
Ne yapıyorsun?
Ay bunu bir daha yakalım.
Bitti bitti.
Nerede?
Dedim ki bunu al yerden kapat. Gelsin var.
Ben
Sen değil. Kız bunun arkasına girmiş.
Yaktın mı?
eşyalar yüzünden falan. Tamam, görev tamamlandı. Görev 3 tamamlandı. Enerji kaldı sadece.
Ay en
Senin artıyor.
artıyor.
79 oldu. Lider sensin.
Yani düşük edikte. Ne oldu kız verdiler mi?
Sen mi? Haç dayandı. Fotoğrafını çekemedim. Fotoğraflarla doldu.
Doldu bile.
Ağzını sıçarım. Kapıyı kapattınız.
Tamam, artık gidelim.
Gidebiliriz. Ay dur, seçtiniz mi?
Ve
Lütfen.
Rex seçtiniz mi? Hadi gidelim. Bye bye.
Ama beklemiyorum.
Cincim bye bye.
Başarılı mı? Evet.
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 Haçlarla haç canım. Falan yaptım.
Cincikarma günümüz hayırlı olsun.
Haklısın. Vermişler, vermişler. Sağa sola vermişler.
Bir yapmaya geldik.
Evet gel.
Lanetli lezzet kullanarak anlamaya başladık. Ay, bu ikinci görevi hiç sevmiyorum. Hiç ama ki
Bu.
eşit görevi. Ay.
Ay, evet o tamam. O tamam elektromakine burada.
Hiç anılarım yok bu evde.
Çıkarız.
Anılarım depresifleşti resmen.
Fakir misin canım? Vallahi dediler. Bir şey diyeceğim sanırım odayı buldum.
Neredesin?
Olabilirse lanetli eşyadan ne?
Artık aşağılar. Odası garaj.
Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey.
Evet yalan. Bak burada bokunu bırakmış.
O zaman orada değil.
Bokun üstüne kuracağım.
O açabiliyorum. Açtım. Bir şey
Bodrum'da değil ama.
Şurada da yok.
Salak garaj diyordum.
Oğlum açılıyor. Işıklar açılıyor.
Bodrum'da şey yok.
İşe burada. Garaj.
Aç işte.
O açık.
Neyle açık işte?
Değil no.
Değilmiş. Geçemiyorum ben.
Salak mısın Cemile? Lütfen varlıklar.
Açtık gel.
Yok. Ama burada değil.
Bir şey diyeceğim. Varlık zinciri şey burada mı acaba?
Allah.
Burası mı ki?
Odası garaj. No.
Ben şuradakinden şüpheleniyorum.
Bir şey diyeceğim, burası mı acaba?
Hmm. Salak odası diyorum garaj diyor. Burası mı acaba? Salak mısın yavrum ne demek işte.
Lütfen lütfen lütfen.
Hadi gidelim oraya gidelim.
Lanetli şey ne?
Bilmesin.
Ben dur 2 dakika ya.
Bu garaj burası.
Ayı, ayı olabilir mi?
Gözüksün ki. Göster gerçek yüzünü.
Hadi ilk önce lanetli nesneyi bulalım.
Sıçmış. Hem de ishal.
Ama nokta değil.
Ay 5 oldu.
Tamam bir bakalım 5. Burada yazdım yazmadım.
5 oldu.
Oldu.
Şakasın.
Konuşmaya çalışıyorum. Bizimle iletişime geçer misiniz inşallah lütfen? Please open the door.
Ama kız burası da kahve garaj.
Temperatürü ölçer misin?
Hadi gelin kahveleri ırkçı edelim.
Baksana. Ölçer misin lütfen temperatürü?
Kızdır ben lanetli nesneyi arıyorum. Sana müsait değilim.
Ölç artık ölç.
Ay Cemile gel artık.
Göremiyorum.
Salak mısın lanetli nesneyi arıyorum.
Bana bir ses versin.
Susar mısın Melek?
Lütfen.
Acaba bu çocuk bu nesneyi nereye koydu? Bir sıçtık.
Aç aç aç.
Ben açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Hadi açsana ya. Hadi
Açın artık.
Sakin.
Neden ki
Demek ki konuşmuyor.
Konuşmayı sevmiyorum.
Konuşmasın. Ben seninle konuşmak istiyorum.
Lazeri yıkılamadı. Abicim yok mu? Hiçbir özelliği yok. Temperatür ölç abicim, temperatürü.
Sıcak soğuk ölçeceğiz. Ceyiz.
Ben lanetli nesne arıyorum. Bu kadar zorlu bir görev yapıyorum.
Ben da
İnsanlar orada sıcaklık diyor. Ay el alemin evinde benden pahalı bilgisayar var.
eğer sıcaklık soğuksa
Sıcaklık soğuksa ne o? Acaba lanetli nesne yok mu ki?
Salak lanetli nesne diyor ya. Nasıl yok?
şimdi bunları kimde?
Bilmiyorum. Hepsini almış üzerine çekmiş gitmiş, çekmiş gitmiş.
Ben iletişime geçiyorum.
Ne arıyorsunuz?
Ve bana cevap verecek.
Galiba lanetli bir nesnemiz yok gerçekten.
Olmama ihtimali yok.
Yok işte gerizekalı.
Var. Ben bulacağım.
Tuvalet kağıdım ki acaba?
İşte buldum salak.
Neymiş?
Ayna.
Oo, ayna.
Aynaya dokunmadım, içerideyim ve cinin odasındayım. Kapıyı
Aynayı eline
bir açın kapıyı.
fotoğrafını çekeceğim.
Aç kapıyı.
Eksi.
Fotoğrafı benden başka kimse çekmesin.
Hava eksi.
Eksi tamam. Aynayı eline al. Fotoğrafını çekeyim.
Eksi.
Tamam. Ekrana basma. Tamam bırak onu elinden. Bırak. Şimdi elimizde olan var.
Konuştu mu?
5 oldu.
Abi Yazabet Demon
Donma süresi oldu. Şu an elimizde 2 3 tane var.
Eliz için bakalım.
Eliz için bak şaşırlık.
Kitap yazmadı. Gül solmadı. Demon ya demon ya da spectre.
Şu aparat nerede?
Şurada ya kör.
Elizi var. Evet burada.
Eliz'i de var. Tamam. O zaman Demon.
Demon. Ay bu demon bir sinirleniyor. Bir sinirleniyor.
Siz
Göt vesaire oynuyor.
şimdi gidebilir.
Git kapını açma.
Ay hadi.
Git Sara sen.
Dur dur.
İtler yemeğinde sen. İtler yemeğinde.
Salak mısın Cemile? İçlerinizden <laughs> bana ne?
Gəlirəm ben.
Cina Angry.
Bir şey diyeceğim. Burada ne işimiz var?
Cin garajın cin kapısını kapattı.
Bana bak şaşırlık.
Ne var be?
O aynayı mı elledi?
Neresini elledi? İşte sapasağlam duruyor.
Tamam. Bulduk mu hangi olduğunu? Tamam, aynıyı al gidelim. Gel hadi gel.
Hadi banyoya gidelim. Banyo.
<laughs> Banyoyu severiz.
Ah, güzel oldu.
Banyoyu severiz.
Tarafını çekmesin.
Açıyorum. Ey cin, söyle bana bu dünyanın en güzel kızı benim. Ben. Ay patladı kız bu. Ay beğenmişim gerçekten. Hadi çek onu çek onu.
Nerede yok ki?
Çekemedim.
Işık tutuyorum.
Siz. Kim işte?
Tanrım kör oldum.
Çıkmayın. Çıkabilirsiniz. Açın.
Oradan kapanmış gitmek isteyen.
Kız burada mısın?
Buradayım.
Işık ondan.
Şeyi almış mıydım ben? O yere koyulan şeyden.
Ben de.
Tanrım korkuyorum.
Hayır onu demiyorum. Salak mısın Cemile?
Tanrım.
Kapı
Kapalı.
Açarım kapıları hazırım dünden. Olsan olsan Barbie.
O ben olsam.
Görev tamamlandı.
Ben olsam harika.
Gelin bir.
Ben olsam. Hadi gidelim.
Açarım kapıları. Kapılar açılır. Açarım kapıları hazırım dünden. Olsan hoca olsan.
Salak.
Bunu da yakalım.
Kız ne oldu? Çek onu çek. Hadi bunu da çek. Pavyon gibi parlıyor maşallah.
Normal ol. Normal göre hayat biraz hızlı geliyor.
Bitti mi görevlerimiz?
Evet.
Bir tane kalmış. Lanetli nesneleri bir avlama başlat. Kafasını. Tanrım ben mal olmuşum. Salak. Peki alalım tekrar tekrar banyoya gidelim. Belki sinirlenir. Tanrım. Canım kızım. Yerimiz dolmuş. Kızlar bizim kapıyı açılınca söyle bir tane. Açıyorum tamam. Nasıl bir şey olur bir şey olmaz. Kız ben burada kal. Bak sen de. Tamam. Go grill. Go grill. Go grill. Go grill. Ay yanlış açma. Onu sen götüne sokman gerekiyor. Burası bu benim. Sen olsun yok.
Salak şey. Nereye gidiyorsun? Biz hayalete çok istiyoruz. Sana bu boku yedim. Tabii ki değil. Allah kahretsin. Ay sana benziyor. Evet, komik beni yıldız değil. Sana ne? Biz sizinle eğlenmek istiyoruz. Niye? Sal kızı artık. Olayı istedim ama kim be? Multivan arabaya geliyorum. Sana araba.
Ruhun şad olsun.
Kıskanç olsun. Kızı yedirdik.
Ben 7.
Azdı kız.
seviye.
Azgın.
7. seviyeyim arkadaşlar.